Yolu üzerinde Hevazin, Sakif, Evtas, Hüneyn köylerinin, derelerinin kesiştiği bir yer. 5 tane derenin, vadinin kesiştiği bir yer burası. Sevgili Peygamberimiz Medine-i Münevvere'den hicretin 8. yılında, Mekke'de fethedilmeden evvel, 5. yılında bir daha gideceğiz Hudeybiye'ye orası. Ondan sonra bir daha denedi. Allah Resulü hep Medine'den Mekke'ye geldi, ah Mekke, ah Kabe diyordu. Ve böylece yanaşmak için bir geldi, hac yapamadan gitti. Bir daha geldi, yine hac yapamadan gitti. Üçüncü bir seferinde daha geldi buraya. Burada da 12.000 kişiyle geldi. Ve yevme Huneynin iz acebetkum kesratukum felem tuğne ankum şey'a. Ayet-i Kerime'nin fetvasınca 12.000 kişiyle geldi. Biz nasılsa yeneriz diye ordu, İslam zayıf durdular. Resulullah'ın arkasında tabi olmadılar. Bu sefer yenildiler. Sevgili Efendimiz çok üzüldü. Üzülünce bu ayeti kerime nazil oldu burada. Ve yevme Huneynin iz acebetkum kesratukum. Muhammed'im söyle onlara. Onlar çokluklarına, kalabalıklarına güvendiler. Cihat etmediler, mücadele etmediler, savaş yapmadılar. Yani yan yaptılar. İşte bugün cezasını gördüler. Ve böylece Peygamber Efendimiz üzülünce aradan birkaç gün sonra yineden bazı şeylerde ravilere göre 13 gün sonra deniliyor. Doğrusunu Allah bilir veya 12 veya 11. Tekrar bir daha geldi Allah Resulü. O gelişiyle burada bir kuyu vardı. Bir Cirane diye geçerdi. O kuyu çok bereketli, susuz bir kuyuydu. Ama Peygamber Efendimiz onun içerisine tükrüğünü sürünce o kuyu hem tatlandı, hem güzelleşti, hem bütün ciraneye savaşa gelen halkın sulanmasına vesile oldu. Fakat şimdi çokları o kuyudan su alacağız diye konuşurlar. Burada o kuyu yok efendiler, kuru kuyu. Bazı insanlar memleketten gelirken ciranedeki çeşmeden, kuyudan su doldurun, şifaymış derler. Buraya gelirler. Bunu Suudi bu çeşmeyi yeni çıkarttı. Bundan 6-7 sene önce taharet yapacak su yoktu burada.
Yani virane bir şekildeydi. Şu cami daha yapılalı eskiden körfezdi. 10-12 sene önce körfezdi. Yapılalı daha 6-7 sene oldu değerli kardeşlerim. Bu suyu da buraya getirttiler. Tuvaletler de çoğaldı. O kuyu yok. Bazı insanlar sık sık işte biz kuyudan oradaki ciraneden su doldurduk derler. Oranın altını bir çizin. Memlekette Mekke-i Mükerreme'de en güzel şifalı su zemzem. Daha başka yok. Kökü cennetten gelir. Cennetten gelir. Cennetin havzu mevrudu, havzu Kevser'i, dünya üzerinde de zemzem aziz kardeşlerim. Peygamber Efendimiz zemzeme dayadığınız zaman ağzınızı eğer kemiklerinizin arası doluncaya kadar içiniz, bir taraftan içerken bir taraftan avurdunuzdan su dökülsün. Zemzemin girdiği eğer kemiklerine ateş isabet etmeyecek. Zemzem açlık için ekmektir. Susuzluk için sudur. Dertliler için devadır. Hastalıklar için şifadır. İnsanın sıkıntısı, kederi için izale edicidir zemzem. Daha onun üstünde başka bir şey yok aziz kardeşlerim. Onun için dağda, taşta, o yanda, bu yanda biz şifalı su arayacağız demeyiniz. En güzel şey, şifalı şey zemzem. Tamam, daha ötesi yok. İnşallah bir sohbette güzelce sergileyeceğim o zemzemi de Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim. Böylece Peygamber Efendimiz 13 gün sonra ikinci seferinde gelince bütün Hevazin, Sakif, Evtas, Hüneyn kariyelerinin adamları geldi, Taiflileri bu yere geldiler. Allah Resulü 6000 esir aldı burada. 6000 esir aldı. 24.000 deve ganimet aldı. 40.000 geçi aldı. 4000 okka altın ve gümüş aldı sevgili Efendimiz. Bu yerde ganimet olarak en büyük ganimeti Mekke'de bu yerde aldı. Ve bunları da dörtte birisini orduya, askere verdi. Diğerlerini de dağıttı değerli kardeşlerim. Ve böylelikle sevgili Efendimiz de hac yapmaya izin vermediler. 3 gün içerisinde umreyi yapıp boşaltıp gidecek. Resul-i Ekrem Efendimiz o gelen orduyla savaşabilirdi. Ama Allah'ın Resulü'nün bir derdi vardı. Kınını, bıçağını kınından çıkarmadan, kan dökmeden, kimseyi yere düşürmeden Allah Resulü Mekke'yi nasıl kurtarırım, nasıl fethederim derdi gayesi oydu az kardeşlerim. Yoksa o gelen 12.000 kişiyle savaşa gider, o anda da burayı vurur, yıkar gider gibilirdi. Ama Peygamber Efendimizin tek gayesi bir Müslümanın burnu kanamadan, insanları heba etmeden, yok etmeden Efendim kınından bıçağını çıkarmadan ben bu yeri fethedeyim güzellikle diye derdi gayesi oydu. Onun için buraya ve hazel beledil emin dedi Hazreti Allahu Zülcelal. Burası emin bir belde. Ayakta sizi yormayayım. Otururken sohbette inşallah pazartesi günü biraz daha sergileyeceğiz sohbetimizde. Siz de erken gelirseniz sohbete pazartesi günü biz de onu devam ettirelim Allah izin verirse, ömrümüz olursa. Hem buradaki yapılan dualar hem yapılan hareketler. Şimdi kendimizi kontrol edelim. Kimin adına hac, umre yapacaksak onu aklımıza alalım. Efendiler, kendiniz umre yaptığınız zaman o umreyi 50, 100, 500 kişiye dağıtabilirsiniz. Bir kişiye yaptığınız zaman senden hiçbir şey eksilmez. O insan o umrenin sahibi olur. Yani bağışladığınız kişi, verdiğiniz, ikram ettiğiniz kişi aynı bedel gibi olur aziz kardeşler. Onun için biz de inşallah böyle yapalım. Yani kendimiz yapıp hepsine bağışlayalım veya ben bir kişiye cömertlik yapacak deseniz ona olur Allah'ın izniyle. Niyet ediyoruz. Allahümme inni uridul umratul ihrame feyessir hali ve tekabbelha minni.
Allahümme inni uridu umratul ihrame feyessir hali ve inni.
Niyet ettim umre için ihrama girmeye.
Niyet ettim umre için ihrama girmeye.
Bunu benden kabul eyle ya Rabbi.
Bunu benden kabul eyle ya Rabbi.
Önüme çıkacak engelleri, meşakkatleri, zorlukları def eyle.
Önüme çıkacak engelleri, meşakkatleri, zorlukları def eyle.
Hayırları fetheyle.
Hayırları fetheyle.
Bunda bize kolaylık ver ya Rabbi.
Bunda bize kolaylık ver ya Rabbi.
Ya Rabbi, her türlü sıkıntılarımızı def eyle.
Ya Rabbi, her türlü sıkıntılarımızı def eyle.
Lebbeyk.
Lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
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 La şerike leke lebbeyk.
La şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk.
İnnel hamde ve nimete leke vel mülk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk.
Lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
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 La şerike leke lebbeyk.
La şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk.
İnnel hamde ve nimete leke vel mülk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk.
Lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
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 La şerike leke lebbeyk.
La şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk.
İnnel hamde ve nimete leke vel mülk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Cümleten mübarek olsun. Kendimizi kontrol edelim. İndiğimiz arabaya binelim. O Kubeys Dağı'nın eteğinde geçen günkü durduğumuz yerde birleşeceğiz, toplanacağız. Orada beraber tavaf yapmayı yapacaksak 8-10 kişi sırada olacağız. Allah izin verirse. Eğer çok oluyor derseniz orada hoca efendilere de birer bölüm birer bölüm bölelim. 4 tane hoca efendi var. Birer tane bölelim. Az az kendi içerisinde orada kararlaştıralım. Yok hocam beraber döneceğiz. Başta 8'er kişi dersek öyle dönelim. Tavafımızı bitirelim. Tavaftan sonra ayağa kalkıp güzel bir dua olacak orada. O dua, ayaktaki yapılan dua, bütün ömür boyu ömrelerin aziz kardeşlerim sikkesidir. Yani tapusudur Allah'ın izniyle. Onun için o duadan sonra da sahi yapılan yerleri istediğiniz arkadaşlarla ayrıca gidip gelebilirsiniz. Duaları da yine orada söyleriz size. Sahideki okunacak, konuşma yok. Dikkatli olacaksınız. Salatu selamlarla, tevhidlerle, tekbirlerle, ihlas-ı şeriflerle sahi yapabilirsiniz. İlle benden, hocadan duymanız şart değil sahide. Ama düşüneceksiniz. O iki yeşil direğin arasına geldiğiniz zaman sahide Hacer anamız orada giderken kendisini biraz böyle silkeleyerek telaş içerisinde Kabe-i Muazzama'nın önünde çocuğu otururken zemzem yokken ah Allah'ım şu yavrumu yabancı kurtlar yemesin, kuşlar yemesin, mahrem ellere, mahrem yerlere, mabetlerime mahremler değmesin diye orada telaş etmiş, düşünmüş. Sen de o yerden geçerken Rabbi fir verham ve tecavüz amma ta'lem fe inneke entel azul ekrem. Allah'ım bizi mağfiret et. Hacer anamızın dediği gibi benim ülkeme, mabetime mahrem elleri değdirtme Allah'ım diyerek böylece o düşünce içerisinde orada sahi böyle yürüyeceğiz inşallah Teala. Rabbim tersini halk eylesin. Herkes bindiği arabaya binsin. Hoca efendi kardeşlerim arabada telbiyelerini bir daha niyetlerini yaptırsınlar. Belki ulaşmayanlar olur. Bir de kendimizi kontrol edelim inşallah. Ayağımızda potalar, kilotlar unutmayalım. Allah'ım kabul etsin.